Bak, <gasps> huggy wuggy mesaj attı. Evindeyim dedi ve benim videomu attı. Bakın izliyoruz şu an. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok korkunç bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar huggy wuggy ile yazışacağız. Yani Huggy Wuggy'nin ilk önce animasyonunu izleyeceğiz. Ve animasyonunu izledikten sonra, bu animasyonu izledikten sonra arkadaşlar huggy wuggy bize mesaj atıyormuş duyduğuma göre. Huggy wuggy bize mesaj atarsa onunla yazışacağız arkadaşlar. Bakın elimde bu arada Huggy Wuggy'nin bebeği var ve bunu sizin için getirdim. Videonun başında bu bebekle çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün huggy wuggy bize mesaj atacak mı? Gece üçte yoksa atmayacak mı? Biz bugün Huggy Wuggy'nin animasyonunu izleyeceğiz ama bence mesaj kesinlikle atacak arkadaşlar. Şu anda tüyo vermek istemiyorum arkadaşlar. Direkt videoya geçmek istiyorum. Gerçekten çok korkunç bir video olacak bence. Video sonuna kadar izlerseniz zaten neler olup neler biteceğini anlarsınız arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoya, yorumlara, videonun yorumlarına eğer huggy wuggy yazarsanız kalp atıyoruz. Kalp yapamadım. Kalp atıyoruz tabii ki de. Böyle yapalım hadi. Uuu, kalp atıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Huggy wuggy ile beraber kalp atıyoruz size. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. O zaman hadi daha fazla uzatmadan hadi video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda huggy wuggy ile beraber Huggy Wuggy'nin animasyonunu izliyoruz gördüğünüz üzere.
Hello there.
Huggy wuggy ile beraber Huggy Wuggy'nin animasyonunu izliyoruz arkadaşlar.
It's a lovely night out for a stroll.
Umarım bu bebek de canlanmaz bu videoda. Gerçekten ondan da çok korkuyorum.
Don't hurt me.
Huggy wuggy sen de buraya otur ve beraber huggy wuggy ile Huggy Wuggy'nin animasyonunu izliyoruz arkadaşlar.
I'm warning you. There's been a terrible misunderstanding.
Bakın bu kissy missy şu anda bayağı gerginler ama şu anda arkadaşlar.
My hugs don't hurt one bit. You'll be dead before the pain comes.
Kissy Missy'nin burasında böyle bir bıçak.
Uh, you're a monster.
Aa, görüyor musunuz bıçağı?
Yes, but I wasn't always.
Arkadaşlar bakın böyle bıçaklı falan bir şeyler yapıyorlar bunlar.
I used to be like you, you know.
Ne yapıyorlar bilmiyorum ben de. Bakın bak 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 bıçak. Bıçakla kendini mi kesiyor, ne yapıyor? Kissy Missy'yi kesmeye çalıştı ama Kissy Missy onu öldürecek arkadaşlar galiba.
There, there. Doesn't it feel good to let go? I'll even tell you a story while you drift away.
Oo, çocuk böyle kıpkırmızı oldu çünkü korkuyor arkadaşlar.
Oh, yes, drift away.
Kissy Missy'den bayağı korkuyor bence. Çünkü gerçekten korkunç şu anda Kissy Missy gerçekten çok korkunç.
Oh, this isn't a happy story, but you'll be gone before we get to the scary part.
Bebeği, yani çocuğu uyuttu mu ne yaptı bilmiyorum.
So settle in and relax.
Elinde bıçak var ve çok korkunç bu. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar.
It began on a night like this, in a police station not far from here.
Bakın bir tane gece böyle polis polis merkezi var gördüğünüz üzere. Karakol galiba.
Miss Melissa Kissinger?
Ve e, kadın çocuğunu
I go by Missy.
Okay, Missy.
kaybetmiş arkadaşlar. Ve Kissy Missy onu buldu gördüğünüz üzere.
I can see you now.
Should we go to an office or...
Ee, çocuğunu kaybettiğini anlatıyor polislere.
No, let's do this quick, right here. I'm about to clock out.
Çocuğunu kaybettiğini söylüyor ve gerçekten üzülmüş arkadaşlar.
My boyfriend's missing, Huggard Wugson.
For how long?
Galiba çocuğunu kaybetti, bilmiyorum. Ben de çok bilmiyorum ama şu anda
Few days.
Uh-huh.
izliyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
But Huggard and I call every day, and he's been radio silent for two.
Ben de aşırı merak ediyorum animasyonda ve huggy wuggy bize yazacak mı onunla çok merak ediyorum gerçekten.
I check his house, but I don't have a key.
Bu Huggy Wuggy'ye ne oluyor ya?
How long have you been together?
Gerçekten garip garip şeyler oluyor bu arada.
Three months.
Kafası biraz dönmüş gibi arkadaşlar, görüyor musunuz?
It was almost our anniversary.
Ba- bakın kafası biraz dönmüş gibi.
And there wasn't a note?
Bunun kafası düzdü.
No, I'm going on vacation?
Bunun kafası düzdü. Nasıl döndün lan?
You think I'm stupid?
Oo.
No, Miss Kissinger, I think you got dumped.
Evet arkadaşlar şu anda hala konuşuyor. Hala hala polise bir şeyler anlatıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
And I want to go home, so I'm gonna call this case closed, okay?
Hala polise bir şeyler anlatıyor.
What?
When you call him, does he pick up?
Çünkü o e, polise polis polise kızını
Most of the time.
Okay, so you've been dating three months, and you don't have a key to his place.
öldürebileceğini söylüyor bence. Çünkü o kesimisi o kızı öldürdü bence.
Well,
You bug him on the phone, eventually he gets fed up and he leaves.
Yani bence öldürdü.
I see it all the time.
Evet şu anda hala konuşuyorlar.
You look for him, you'll just unearth a bunch of nasty stuff.
Ne konuşuyorsunuz ya? Hala konuşuyorlar bir de. Evet arkadaşlar bakın Huggy Wuggy'nin, bak kadın
Trespassing, are we?
ah, no, I wasn't.
geldi arkadaşlar buraya.
I'm, uh, lost.
Görüyor musunuz? Aa polis de geldi. Gene koş, konuşmaya başladı ya.
Relax, Missy.
Bunlar hala konuşmaya başladılar bu arada.
We're only kidding.
How do you know my name?
Bakın ama böyle bir tane bir şey düşmüş. Evet arkadaşlar bakın
Show and tell.
Huh?
iğneyi kadının burasına batırdı polis adam.
What are you doing? Those were Missy's last words.
Ve şu anda böyle bir şeyler konuşuyorlar. Bakın Kissy Missy ve kız burada böyle kafasları yarılmış.
From then on, I was something else.
Bunlar ameliyat ediyor. Doktor onları ameliyat ediyor arkadaşlar. Kissy Missy uyandı ama bakın görüyor musunuz?
When I woke, I knew something was wrong.
Ağzında bir şey var Kissy Missy'nin ve gözleri böyle bir tanesi büyük bir tanesi küçük. Ve alnında da bir yara izi var arkadaşlar.
I kept closing my eyes, opening them, hoping this whole thing was some twisted dream.
Bakın gördüğünüz gibi aynaya bakıyor ve bayağı şaşırıyor çünkü bunlar kavga etti ve ikisi de birbirini bıçakladı galiba.
But I knew it wasn't.
Gerçekten çok korkunç ama aynayı kırdı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yürümek galiba zayıflamaya çalışıyor arkadaşlar.
They weren't satisfied with mutilating my body.
Kissy Missy galiba zayıflamaya çalışıyor.
Now they had to measure it.
Kissy Missy galiba zayıflamaya çalışıyor. Biraz daha hızlı diyor. Ama biraz daha hızlı bayağı böyle dili mili çıkmış.
The chief Boynicker was determined to figure out what I was capable of.
Oo elektrik verdiler. Polisler, polis yok doktor lan bu.
I said faster!
Doktor elektrik verdi arkadaşlar daha fazla hızlı olması için. Bakın bu da bunu öldürmeye çalışıyor.
I kept asking to see Huggard, but there was always some reason I couldn't.
Bakın Kissy Missy var herkese zarar veriyor. Ha güçlü olmaya çalışıyor.
Some test I had to complete first.
Güçlükten adamları mı öldürmeye çalışıyor? Bu nasıl doktor ya? Ne yaptırıyor? Bakın arkadaşlar Kissy Missy hapishaneye düşmüş galiba.
I stopped eating.
Kissy Missy bayağı ağlıyor.
I didn't care how much they shocked me or tried to force me.
Çünkü karanlık bir yerde ağlıyor Kissy Missy arkadaşlar gördüğünüz üzere.
If I couldn't see Huggard, I didn't want to live.
Bir tane su kabı var böyle. Su kabını da koymuşlar, ağlıyor tabii ki de.
Okay, Kissy Missy.
Bakalım Kissy Missy bayağı ağlıyor ve hapishane, ha Huggy Wuggy.
You win. You want to see your boyfriend so bad?
Huggy Wuggy arkadaşlar görüyor musunuz Huggy Wuggy'yi?
Here he is.
Bakın arkadaşlar Huggy Wuggy.
Huggard, you look awful. Let me hug you better.
Aa, Huggy Wuggy arkadaşlar. Huggy Wuggy galiba ki... Aa, Huggy Wuggy'ye de elektrik verdiler. Arkadaşlar Huggy Wuggy ve Kissy, Kissy Missy'ye zaten elektrik vermişler de ah Huggy Wuggy'ye elektrik verdiler.
Don't you recognize me?
Kissy Missy'yi öldürüyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Huggy Wuggy Kissy Missy'yi öldürüyor. Tırnaklarını görüyor musunuz? Bayağı büyük bir tırnak, yani bayağı fazla bir tırnakları var ve dişini Kissy Missy'ye geçirdi arkadaşlar. Bakın dişi burada izi kaldı. Kissy Missy bir vurdu.
Okay, that's enough.
Of. Bir vurdu Huggy Wuggy'ye.
Let's go.
Vallahi yere yapıştı Huggy Wuggy. Kissy Missy işte bu.
And Kissy Missy, next time you ask to see Huggy Wuggy, I want you to remember today.
Kissy Missy'yi güçlendirdiniz işte böyle oldu. Hapishane burası arkadaşlar. Kissy Missy'yi hapishaneye atmışlar çünkü o kızı öldürdü galiba. O kızı öldürdüğü için Kissy Missy tabii ki de ha hapishanede arkadaşlar. Cezasını çekiyor şu anda Kissy Missy.
For days, they left me to rot.
Kissy Missy, Kissy Missy, Kissy Missy şu an. Arkadaşlar bakın Kissy Missy bayağı üzüldü. Bak, <gasps> Huggy Wuggy mesaj attı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Huggy Wuggy mesaj attı. Aa!
Huggy Wuggy mesaj attı. Gelin arkadaşlar mesajı. Ela sen benim videomu mu izliyorsun? Ela sen benim videomu mu izliyorsun diye iki kere yazmış arkadaşlar. Ne video izlemesi? Ne video izlemesi Huggy Wuggy? Arkadaşlar bakın Huggy Wuggy bize mesaj attı ve profil resmini görüyorsunuz, çok korkunç, ikisi aynı. Bakın işte bu, bu, bunun gerçek hali ve bana mesaj attı arkadaşlar. Görüyorum seni. Yalan söyleme. Yalan söyleme. O zaman O zaman nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Söyle bakalım. Nasıl görüyorsun? Söyle bakalım. Ne yapıyorum şu anda? Ne yapıyorum şu anda? Ne yapıyorum şu anda? Arkadaşlar bakalım ne yapıyorum şu anda diye sordum. Eğer Huggy Wuggy bebeğinin elimde olduğunu söylerse gerçekten Huggy Wuggy bizi izliyor demek. Şu anda tek tek arkadaşlar mesajlarımızı görmüyor. Ama beni en son gördüğünü söyledi arkadaşlar. Görüyorum seni de. Benim videomu neden izliyorsun diyor. Videosunu izlediğimizi de gördü arkadaşlar. Şu an video çekiyorsun. Ne video çekmesi ya? Arkadaşlar Huggy Wuggy benim video çekmem, video çektiğimi de öğrenmiş ve Huggy Wuggy bebeği kucağında yazmış. Ve Huggy Wuggy bebeği kucağında diyor arkadaşlar. Ne? Nereden görüyorsun sen? Nereden görüyorsun sen? Arkadaşlar bu Huggy Wuggy bebeğinin kucağında olduğunu görüyor ve şu anda Huggy Wuggy galiba evime geldi. Gece üçte bununla yazıştığımız için evime geldi, ben görürüm diyor. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy bebeği falan, bebeği falan kucağımda değil. Kucağımda değil. Yalan söyleme arkadaşlar. Huggy Wuggy bebeği gerçekten kucağımda. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Bebeğin kucağımda, bebeğin kucağımda, onu öldürürüm. Onu öldürürüm. Evimden hemen git. Evimden, evimden hemen git. Arkadaşlar yazamıyorum bile. Bebeğini öldürürüm. Onu da hemen evinden git diyor. Da bakın böyle, böyle fotoğraf atalım. Arkadaşlar böyle bir fotoğraf attık. Bebeğin boğazını sıkarken Huggy Wuggy'ye fotoğraf attık. Bakalım şimdi ne diyecek. Ona dokunursan öldürürüm seni diyor. Böyle böyle öldürürüm ellerimle, ellerimle. Eğer evimden gitmezsen, eğer evimden gitmezsen dokunma ona diyor. Dokunma diyor. Arkadaşlar dokunma ona diyor. Baya korktu galiba. Bebeğini öldürürüm. Bebeğini öldürürüm. Bebeğini öldürürüm. Evimden, evimden git hemen, evimden git hemen. Arkadaşlar evimden gitsin hemen, yoksa bebeğini öldüreceğime dair tehdit ettim onu şu anda. Gerçekten tehdit ettim arkadaşlar. Eğer evimden gitmezsen bebeğini öldürürüm yazdım. Bak ne atacağım sana. Ne atacaksın? Ne atacaksın? Arkadaşlar bana dediği şeye bakın. Huggy Wuggy bana yazdı ki bak ne atacağım sana diyor. Ne atacaksın? Arkadaşlar Huggy Wuggy bana bir video attı. Evindeyim dedi ve benim videomu attı. Bakın izliyoruz şu anda. Bu benim. Bakın üstüm falan aynı. Arkadaşlar Huggy Wuggy şu anda evindeyim.
Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Huggy Wuggy evindeyim, dikkatli ol, o bebeğe düzgün davran diyor. Bakın şimdi Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy hemen evimden git. Hemen, hemen evimden git. Arkadaşlar şimdi bir deney deneyeceğiz. Eğer Huggy Wuggy benim evimdeyse şu anda bunu yapar. Şimdi ben arkadaşlar Huggy Wuggy'nin kolunu böyle çekeceğim. Eğer Huggy Wuggy bana kolumu çekiştirme yazarsa benim evimde demek. Eğer öyle bir şey yazmazsa benim evimde değil demek. Yalan söyle demek. Benim evime kamera kurmuş demek. Çok kötü şeyler oluyor demek arkadaşlar. Ben şimdi gitmiyorum diyor. Şimdi şimdi senle bir şey deneyeceğiz. Şimdi senle bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada beni bana attığı videoyu tekrardan izliyoruz. Bakın Huggy Wuggy bana bir video attı. Videoyu izliyoruz arkadaşlar. Bu benim videom. Gece üçte bununla yazıştığımız için gerçekten böyle korkunç olaylar oluyor başımıza. Şimdi seninle bir şey deneyeceğiz dedim. Deneyelim dedi. Deneyelim dedi. Şimdi arkadaşlar ben şimdi Huggy Wuggy'nin kolunu çekiştiriyorum. Bakın bu size göre sağ, bu sol. Tamam mı? Size göre sol. Sol kolunu çekiştireceğim. Eğer sol kolumu çekiştirme Ela yazarsa benim evimde demek arkadaşlar. Bakın şimdi çekiştiriyorum. Eğer Huggy Wuggy benim evimdeysen sol kolumu çekiştirme yaz. Bakın arkadaşlar çekiştiriyorum böyle, bakın. Bakın bakın. <gasps> Son arkadaşlar bana yazdı. Sol kolumu çekiştirme yazdı. Arkadaşlar Huggy Wuggy gerçekten evimde. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Evimden hemen git. Evimden hemen git. Arkadaşlar bu evimden gitmiyor. Şimdi de ne yapalım biliyor musunuz? Kafasını koparmaya çalışacağız. Son defa deniyoruz. Eğer bunu da bilirse gerçekten ben bu videoyu burada hemen kapatacağım arkadaşlar. Huggy Wuggy gerçekten evime geldi. Bebeğine zarar verdiğim için galiba. Bakın evindeyim zaten gitmeyeceğim diyor arkadaşlar. Şimdi biz bunun kafasını koparmaya çalışacağız ve kafasını koparırken eğer kafamı koparmaya çalışma yazarsa ben bu videoyu direkt burada kapatacağım. Çünkü gerçekten başımıza kötü şeyler gelebilir. Ve şu anda deniyorum. Bakın arkadaşlar kafasını çekiştiriyorum, kafasını çekiştiriyorum, kafasını çekiştiriyorum. Bakalım Huggy Wuggy yazacak mı? <gasps> Kafamı koparmaya çalışma yazdı arkadaşlar. Ben seni engelliyorum, seni engelliyorum. Evimden git, evimden git hemen, evimden git hemen. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Hemen kapatmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar ben bu ekran kaydını burada kapattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben bu videoyu hemen buradan kapatıyorum ve gerçekten çok korkunç olaylar oluyor. Umarım Huggy Wuggy şu anda benim evimden gider. Gerçekten çok korkunç olaylar oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.